Allah insanları bir amaç üzere yaratmıştır. Bu amacın ne olduğunu da Kur'an'da şöyle bildirmiştir. İnsanları yalnızca bana ibadet etsinler diye yarattım. Yalnızca Allah'a ibadet etmek için yaratılan insanın önünde ortalama 60-70 yıllık kısa bir ömür vardır. Ve bu ömür tıpkı bir kum saatinde olduğu gibi hiç durmadan akmakta, insan ahirete doğru sürekli bir geri sayım içinde yaşamaktadır. Zaman herkesi ve her şeyi mutlaka tahribata uğratmakta ve bu geçici dünyaya bağlananlar çok büyük bir kayıp içine düşmektedirler. Çünkü dünya hayatı sonsuz ahiret hayatının yanında çok kısadır. Bu gerçek bir ayette şöyle bildirilir. Dünya hayatı ahiretteki sınırsız mutluluk yanında geçici bir metadan başkası değildir. Akıl, vicdan ve sağduyu sahibi bir varlık olan insanın yaratılış amacının eksikliklerle dolu olan kısa dünya hayatında geçici yararlar elde etmek olmadığı çok açıktır. İnsan imtihan edilmektedir ve hedefi de sonsuz ahiret güzelliğini kazanmaktır.